Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videomuzda sekizinci sınıf dördüncü ünitesi olan madde ve endüstriyi işlemeye devam ediyoruz. Konumuz kimyasal tepkimeler. Kimyasal tepkime nedir? Bunu tanımlayarak başlayalım. Maddelerin birbiri ile etkileşime girmeleri sonucu kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturmasına kimyasal tepkimeler demekteyiz. Bu değişimleri ifade ederken de bir denklem kullanıyoruz. Buna da kimyasal tepkime denklemi ismini vermekteyiz. Burada inceleyelim. Tepkimede şöyle bir ok var. Tepkimemizin oku. Bu ok sayesinde tepkimeye giren maddeleri ve tepkime sonucunda oluşan maddeleri birbirinden ayırt edebiliyoruz. Okun bu kısmında bulunan maddeler tepkimeye giren maddelerdir. Yani tepkimede kullanılan maddelerdir. Okun diğer tarafında bulunan maddeler ise tepkime sonucunda oluşan maddeler, yani tepkimeden çıkan maddeler veya diğer bir ismiyle ürünler olarak isimlendirilmekte. Burada gördüğümüz üzere bakın tepkimeye giren maddeler ne? Hidrojen molekülleri ve oksijen molekülleri, molekülü. Burada baktığımızda geçen seneki bilgilerinizden hatırlarsanız elementlerde atomik elementler ve moleküler elementler vardı. Burada e, hidrojen molekülü doğada aynı oksijen gibi iki atomlu halde bulunuyor. O yüzden bunlar moleküler element. Hidrojen molekülünden iki tane girmiş. Bakın bir ve iki tane hidrojen molekülü var. Toplam atom sayısı ise dört. Oksijen molekülü bir tane ve buradaki atom sayısı ise iki. Tepkimede oluşan ürünler ise gördüğümüz üzere su molekülleri iki adet. Bir başka tepkime çeşidi olarak da buna bakabiliriz. Tepkimede, tepkimeye giren maddeler bir tanesi ve ikincisi budur. Tepkime sonucunda da iki farklı madde oluşmuş. bir ve iki şeklinde. Dikkat edersek tepkimeye giren maddelerden bu bileşik. Bileşik olduğunu nasıl algıladım? Yapısında iki farklı çeşit atom var. O yüzden bu bir bileşiktir. İkincisi ise bir moleküler element. Çünkü aynı tür atom ama iki atom bir arada moleküler bir element bundan dolayı. Tepkime sonucunda oluşan ilk madde bir bileşik, iki farklı atom içerdiği için. İkinci oluşan maddede bir bileşik ve burada da nereden anlıyorum yine iki farklı atoma sahip olduğu için. Kimyasal tepkimeler sonucu neler oluyor? Buna bakalım. Atomlar arası bağların yapıları değişiyor. Yani şöyle ki mesela bağlar, mevcut bağlar kırılıp yerine yeni bağlar oluşabiliyor.
Molekül sayısı değişebilir. Mesela diyelim ki tepkimeye giren iki madde var ama sonucunda yeni bir madde oluşuyor ve o e, tek bir madde olabilir. Molekül yapılı. Veya tepkimeye giren maddeler sonucunda e, atomik elementler oluşabilir. Bu tepkimenin yapısına bağlı olarak değişiklik gösterebiliyor. Tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybederler. Çünkü kimyasal tepkimeler aynı zamanda kimyasal değişim olduğu için tepkimeye giren madde kendini sahip olduğu özellik açısından değiştiriyor. Yani kendi özelliğini kaybediyor, tamamen yeni bir madde oluşturacağından dolayı. Kimyasal değişim yaşadığı için hem fiziksel hem kimyasal özellikleri tamamen değişmiş oluyor, farklılaşıyor. Tepkimede tepkimenin yine yapısına bağlı olarak, tepkime çeşidine bağlı olarak gaz çıkışı olabilir, ısı çıkışı olabilir, koku değişimi, renk değişimi olabilir veya ışık oluşumu tepkime çeşidine göre gözlene, gözlenebilecek özelliklerden birkaçı. Kimyasal tepkimelerde bağ kırılımı ve bağ oluşumu meydana gelebilir. Mesela ilkine bakalım. Bu bir bileşik değil mi? Buradan anlayabiliyorum iki farklı atom içerdiği. Ve tepkime neticesinde gördüğümüz üzere yeşil ve sarı olmak üzere iki farklı atoma ayrılmış. Yani atomik elemente dönüşmüş. Bileşik atomik elemente dönüşmüş. Dönüşmesi için ne yaşadığına bakalım. Bileşiği bir arada tutan, yani bu atomların bir arada kalmasını sağlayan biliyorsunuz bağ var. Bu bağlar kırılmış tepkime esnasında ve iki farklı atom ortaya çıkmış. Yani bu ilk e, örneğimizde sadece bağ kırılımı söz konusu. İkinci örneğimize bakalım. Mavi ve beyaz renklere baktığımızda bu bir moleküler element, bu bir moleküler element. Bileşiği oluşturmuş en sonda. Şurada bir bileşik oluşumu var gördüğümüz üzere. Bunu yaşayabilmek için ilk önce moleküler elementler arasındaki bağlar kırılmış. Burada görebiliyoruz. Daha sonra bu farklı iki element yeni bağlar oluşarak bir araya gelip bileşiği meydana getirmiş. Demek ki ikinci örneğimizde bağ kırılımı var ve sonrasında yeni bir bağ oluşumu söz konusu. Üçüncü örneğimizde mavi ve mor renklere sahip bununla temsil edilen atomik elementlerimiz var. Ve tepkime neticesinde şurada görüyorum ki bileşik oluşturmuşlar. O zaman burada da ne vardır? Bağ oluşumu söz konusu. Kimyasal tepkimeler sonucu neler değişmez? Atom sayıları değişmez. Tepkimeye bir e, atomdan kaç tane girmişse tepkime sonucundaki ürünlerde de o sayıda atom olmak zorunda. Bakın aynı madde içerisinde olmak zorunda değil. Ama girenlerdeki atom sayısı neyse ürünlerde de aynı atomdan aynı sayıda olmak zorundadır. Atom cinsleri de değişmeyecek.
Tepkimeye hidrojen giriyorsa tepkime sonucunda da hidrojeni orada görmemiz gerekiyor. Toplam kütle değişmez. Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi tepkime sonucunda oluşan maddelerin toplam kütlesine eşit olur. Kütlenin korunumu söz konusu. Atomlar yok olmaz ve yeni atomlar oluşmaz. Yani tepkimeye girerken mesela diyelim ki demir atomu vardı. Tepkime sonucunda demir atomu oluşmak zorunda. Ama tepkimede başlangıçta demir atomu yoksa tepkime sonucunda demir atomu oluşamaz. Tepkimeye giren maddelerin toplam kütlesi tepkime sonucunda oluşan ürünlerin toplam kütlesine eşit olmak zorunda belirttiğimiz gibi, bunu da lütfen unutmayalım. Çok önemli bir detay. Tepkimeye giren atom sayıları ve atom cinsleri. Ürünlerin atom sayıları ve atom cinslerine her zaman eşit olduğu için kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunmaktadır. Burada mesela bakalım. Tepkimeye giren bir moleküler elementimiz hidrojen, ikincisi ise yine moleküler bir element olan oksijen. Tepkimeye girenler kısmı burayı değil mi temsil ediyordu? Hidrojenden bakın dikkat ederseniz iki, dört tane atom var. Şimdi tepkime sonucunda oluşan bileşiğe bakalım. Bu bir su bileşiği. Yeşiller hidrojeni temsil ediyordu. Sayalım. bir, iki, üç ve dört. dört atom yine ne var? Hidrojen var. Bakın dört tane girenlerde vardı. dört tane de ürünlerde var. Atom sayısı korundu. Hid-, e, oksijene baktığımızda oksijen iki atoma sahip. Ürünlerde ise yine iki tane atom oksijen halinde görüyoruz var. Demek ki tepkimemizde de ortaya çıkan sonuç tepkimeye giren atom sayısı ve cinsleri korundu. Bir başka örnek, tepkimeye giren maddeler moleküler element olarak klor ve hidrojen. Baktığımızda tepkime sonucunda e, hidrojen klorürü oluşmuş bir bileşik oluşuyor. Ve yine sayı olarak bakarsam hidrojenden iki tane girenlerde, iki tane ürünlerde var. Girenler kısmında iki klor, ürünler kısmında da yine iki klor var. Atom sayısı ve çeşidi yine ne yaptı? Korundu. Tepkimeye giren maddeler tepkime süresince harcandığı için kütleleri gitgide azalacaktır. Mantıken değil mi? Öyle olması gerekiyor. Çünkü yeni bir madde oluşturacak. Tepkime sonucu oluşan ürünlerin ise kütlesi artış gösterecektir. Başlangıçta yok ama tepkimenin sonucunda oluşacağı için yavaş yavaş miktar ne yapıyor? Artış gösteriyor. Bu grafiği incelersek bu mantıkla hareket ediyoruz. Tepkimeye giren maddeleri belirleyebilmek için grafikte miktarı azalanları tercih etmeliyiz. Çünkü giren maddelerin miktarı azalacak, kütlece azalması gerekiyor. Harcanacaklar.
bir ve üçe bakarsak değil mi? Gitgide zamanla beraber kütleleri azalmış. Ürünleri tespit ederken ise grafiğimizde sayısının zamana bağlı olarak gitgide artması gerekiyor. iki ve dörde bakarsak zamanla miktarı gitgide ne yapmış? Artış göstermiş. Buradan algılayabiliyoruz. Şimdi grafikten kütle açısından bakarsak girenlere bakalım. Girenlere ne demiştik? bir ve üç giren maddeler. Tepkimeye girenler. Birinci madde bakarsak eğer on gramla başlamış ve sıfıra gelmiş. Demek ki on gramın tamamı ne olmuş? Kullanılmış ve tükenmiş. Üçüncüye baktığımızda yine giren bir maddeydi üç numara. otuz gramla başlıyor, miktarı azalıyor ve on gramda kalmış. Demek ki tepki sonucunda on gramlık bir artış var. otuzla başlıyor, onla bitiriyor. Aradaki fark otuzdan onu çıkartarak ne kadar harcandığını bulabiliyorum. yirmi gram üçüncü maddeden harcanıyor. on gram ise ne yapmış? Artmış. Ürünlere baktığımızda ikiye bakalım. iki başlangıç ürün olduğu için en başta yok. Tepkime sonucunda oluşmuş olacak zaman içerisinde. Zaman ilerlemesiyle beraber ikinci maddenin miktarı artmış, beş grama gelmiş. beş gram üretilmiş. dörde baktığımızda yine başlangıçta yok, sıfırla başlıyor. Zamanla miktarı artıyor ve yirmi beşe kadar geliyor. yirmi beş gram üretildiğini söyleyebilirim. Şimdi burada kütlenin korunumu demiştik hatırlarsak. Tepkimeye girenlerin toplam kütlesini düşünürsem birinci maddeden on gram, üçüncü maddeden ise yirmi gram girmiş. Toplam burada ne kadarlık bir madde kullanılmış? otuz gram. Tepkimeye girenlerin toplam kütlesi otuz gram. Oluşan maddeye bakalım, ürünlere. İkinci maddeden beş gram oluşuyor. Dördüncü maddeden ise yirmi beş gram oluşuyor. Toplamına baktığımızda ürünlerden toplam olarak toplam ürünlerin kütlesine kadar otuz gram. Tepkimeye girenlerin toplam kütlesi de otuzdu. Tepkime sonucunda oluşan ürünlerin toplam kütlesi de otuz. O yüzden kütle ne yapmıştır? Korunmuştur. Burada şöyle bir nottan bahsedelim. Kimyasal tepkime türlerinden biri olan yanma tepkimeleri sonucunda gaz oluştuğu için madde kaybı oluyormuş gibi düşünülse de oluşan gaz da tepkimenin bir ürünüdür. Ee, yanma tepkimesi bir maddenin oksijenle birleşmesidir. Mesela şey gibi düşünün, <clears throat> demirin paslanması. Demirin aslında oksitlenmesi, yani oksijenle tepkimeye girmesi aslında bu anlama geliyor yanma tepkimesinin. Yoksa bunun haricinde birçok tepkime çeşidi var. Ve bu, hani demiştik zaten tepkimelerde değişik şeyler olabilir. Kimisinde renk değişimi oluyor, kimisinde koku çıkışı oluyor, kimisinde ise gaz çıkışı olabiliyor. Yanma tepkimelerinde gaz çıkışı olduğunda ve e, tepkimenin gerçekleştiği yer eğer kapalı bir ortam değilse gaz oluştuktan sonra biliyorsunuz havaya karışacaktır. O yüzden normalde sanki böyle tepkime toplamdaki kütlesi azalıyormuş gibi düşünülse de aslında azalmıyor. Kapalı bir kapta yapılsa e, kütlenin korunduğu tespit edilebilir.
Bu sayede bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.